FIFA MackoLig Simülasyon Ligi'nde bu hafta atılan birbirinden güzel gollerle karşınızdayız.
İçeri Şkoda ve gol!
beşinci sırada Rizespor'un Konyaspor deplasmanında attığı ikinci gol var. Rizespor ilmek ilmek işlediği pozisyonda ceza sahası içinde topla buluşan Şkoda şık bir vuruşla galibiyeti kesinleştiren golü atmayı başardı.
Gerson Rodriguez, Orgil karşı karşıya, Orgil ve gol!
Orgil'in Alanyaspor'a attığı gol dördüncü sırada. Sağ kanattan gelen ortada Rodriguez şık bir kafa pasıyla Orgil'i kaleciyle karşı karşıya bıraktı ve Orgil de düzgün bir vuruşla Marafona'yı mağlup etti.
İyi pas yaptı ilk dakikalarda Malatyaspor. Şimdi orta, içeri doğru Aqua ve gol! Malatya golle başlıyor maça! Aqua!
Haftanın en net galibiyetini alan Malatyaspor'da Akuah'ın kilidi açan golü üçüncü sırada kendine yer buldu. Maçın hemen başında sağ taraftan gelen ortaya çok düzgün bir vuruş yapan Akua bu güzel golle takımını öne geçirdi.
Kanamı'nın presi var. İçeri doğru iyi bir orta. Şimdi önemli başlatı. Muravski ve gol! Muravski bu hafta attı golü.
sıfır sıfır devam eden mücadelenin yetmiş dokuzuncu dakikasında sağ kanattan gelen ortayla penaltı noktası üzerinde buluşan Muravski, bekletmeden topu doksana göndererek haftanın en güzel gollerinden birine imza attı.
Karşısında Fode Koita var. Mert Hakan ortası. Emre Kılınç ve gol! Emre Kılınç!
Emre Kılınç'ın şampiyonluk yarışında takımının hayati bir üç puan kazanmasını sağlayan golü listenin zirvesinde. Mert Hakan'ın ortasında muhteşem bir voleyle topu ağlara gönderen Emre Kılınç gözlerimizin pasını sildi.